Hepinize selamlar, merhabalar. Bugün İstanbul'dayız. Hobby Voleybol Playoff maçlarında sol tarafta Komodo Ejderleri, sağ tarafta Spartan takımını görüyoruz. İlk seti Komodo Ejderleri 25-16 gibi bir üstünlükle kazanmış. İkinci sete de hızlı bir şekilde girmiş durumda. İki taraftan da üstün oyunlar izliyoruz. Bu sırada etkili smaçörü Komodo Ejderleri servisini kullandı. Yüksek topta karşıya doğru verilen avantaj topu pasör bıraktı Komodo Ejderlerinde bir plaselemesi, blok file üstüne müdahalesi var. Çıkan topta net bir hücum. Gelen bir plaselemesi karşıdan. Tekrar Komodo'nun sert hücumunda savunma. Hakemimiz file teması tespit etti. Hakemimiz file temasını tespit etti. Tecrübeli baş hakemimiz bugün. Komodo Ejderlerinin tekrar servis atışını izleyeceğiz. Şu anda durum 2-1. İkinci setin başındayız. Top dışarıda. Top dışarı gidiyor. Çok etkili servisler kullanan isim Komodo Ejder'inde Aziz. Spartan şu anda servis atışını kullanacak. Sparta'nın servis atışı arkada Esra'nın 4 numaralı hücumu, 4 numaranın sert hücumunda Spartan'dan başarılı savunma geliyor. Elif'in arkaya doğru avantaj top bıraktı. Tekrar bu sefer çok file üstü bir topta. File üstünde Çağlar. Komodo Ejderlerinde etkili hücum oyuncusu. Skor 3-2 ikinci sette. İlk seti 1-25'e 16 Komodo Ejderi almıştı. Servis atışı şu anda Komodo Ejderi tarafından gelecek. Sparta'nın bu esnada ufak bir itirazı bulunmakta. İtirazlar devam ediyor şu anda. Hakemimiz durumu açıklamaya çalışıyor. Bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. Herhangi bir itiraz durumu olduğunu da düşünmüyorum. Bu sırada savunmanın karşılayamadığı topta top tekrar Komodo Ejderlerinde. Ace geliyor Esra'dan.
Etkili servis sonrası sayıyı Komodo Ejderleri sahnesine yazdırmış bulunmakta. Esra tekrar servis atışını kullanacak. Arkaya doğru giden sert serviste savunmayı zor dolu sağlıyor. Topta bir taşınmaya yokmuş. Tekrar savunmayı aldı. Pasörü 4 numaranın hücumunda. 4 numaranın hücumunda Çağlar'ın file teması. Çağlar'ın file temasını Harun hocamız çok net bir şekilde görüyor. Bravo Harun hocam. Servis atışı şu anda Spartan'da, durum 4-3. Spartan servis atışını kullandı. Arkaya doğru giden topta savunmanın başarılısı. Ortadan hücumda net hücum, top içeride. Çok net bir hücum Aziz. Komodo Ejderlerinin kesinlikle şu an sahadaki en etkili oyuncularından birisi Aziz. Servis atışı gelecek. Arkaya doğru giden topta top dışarıda. Servis hatası sonrası sayı Spartan'a geçiyor. 5-4. 5-4. Bu sırada Sparta'nın servis atışında Tugay aldı savunmayı. Tugay'ın tekrar hücumunu izledik. Top dışarıda. Top dışarıda. Top dışarıda. Spartan'dan ikinci kez servis atışı geliyor. Servis bu sefer filede kalıyor. Skor 6-5. Komodo Ejderleri üstünlüğünü sürdürüyor. Tugay servise gitti bu sırada. Komodo Ejderlerinin 12 numaralı oyuncusu. Tugay'dan bir smaç servis izliyoruz. Net bir bu sırada başarılı bir hücum. Esra tek eliyle müdahale etti. Aziz 4 numarasını, 4 numaranın hücumu filede kalıyor. 6-6 berabereyiz ikinci sette. Top dışarıda. Plase denemesi güzel düşündü ama top dışarı gitti. 11 numaralı formasıyla Komodo Ejderleri şu anda servis atışını kullanıyor. Arkaya doğru giden topta savunma 18 numarada kaldı. Bir pres denemesi Esra 3 numaranın hücumunda top bloktan dışarı gidiyor.
Top bloktan dışarı gitti. Tekrar sayı Spartan takımı diyecektim. Top dışarıda. 8-7'yiz ikinci sette. Spartan servis atışını kullanacak 8. sayısı için. Ortaya doğru giden topta başarılı savunma geldi Aziz'den. 4 numaranın çok sert hücumu. Bloktan sekerek dışarı gidiyor. Yusufoğlu'nun bloğu fayda etmedi. Aziz. Spartan takımı set durumunu eşitlemek veya maçta bir üstünlük sağlamak istiyorsa kesinlikle Aziz'i tutmaları lazım. Ya da avantaj top vermeden net hücumlar izlemeliyiz. 3 numaranın topuna top ikileme. Hakemimiz ikileme dedi. Skor 10'a 7 oldu ikinci sette. Arkaya doğru giden topta başarılı savunma. 3 numaranın hücumu. 10'a 8. Spartan'dan servis atışı geldi. Arkaya doğru giden topta Aziz net bir savunma izleyemedik. Avantaj top Spartan tarafına geçti. Spartan'ın savunması 4 numaranın hücumundan başarılı hücum Volkan. Volkan'dan çok net bir hücum izledik. Fileden seken topta Aziz orada olsa aldı. Topu sadece yükseltti. Esra bırakın dedi. Ben içeri atarım dedi. İçeri attı. Hücumunda 3 numaranın plase denemesi. Bırakın dedi. File üstü zor bir top. Bu sırada Volkan topa yetişti. Tekrar Volkan oynadı ama top çok file. Aziz file üstü topu değerlendiriyor. Skor 11-9. Aziz'den sert bir hücum izledik. O nasıl bir servistir. Bravo Aziz. Bakalım Aziz'in servislerini durdurabilecekler mi? Aziz bugün her şeyle oynuyor sahada şu anda. Komodo Ejderleri takımında. Tekrar bir smaç servisi izleyeceğiz. Giden topla top dışarıda. Top dışarıda. Çok milim bir farkla top dışarıda, çizgi hakemimiz kesin göz net bir şekilde gördü. Yusufoğulları bu sırada Spartan takımında servise giden isim.
12-10 şu anda ikinci sette son durum. Bu sırada Yusufoğulları'ndan servis hatası geliyor. Servis hatası sonrası sayı tekrar Komodo Ejderlerine geçti. Hata yapmamaları lazım şu anda Spartan takımının Komodo Ejderlerine karşı. Şu an zaten fiziksel üstünlük olarak Komodo'da ekstra bir Aziz tarafından gördüğümüz bir üstünlük var. Bunu sağlayabilmeleri için net hücum, hatasız hücum izlememiz lazım Spartan'dan. Bunları değerlendirmesi lazım. Bir uyuşmazsızlık oldu o sırada. Ömer 4 numarasından 4 numara top ikileme. Baş hakemimizden net bir değerlendirme. Bu sırada sayı tekrar Spartan'a geçti. Sayı karşılıklı olarak yer değişip duruyor. Top dışarıda. İkinci servis hatası geldi üst üste Spartan takımından. Yüksek toplar 4 numaranın hücumu. Güzel bir net hücum izledik. Bu sırada 12 numaralı formasıyla top dışarıda. Sayı tekrar bu sırada Spartan takımına geçti. Spartan takımı servis atışını tekrar kullandı. Top dışarıda. Üst üste 3. servis hatası. Yapmayalım bunları Spartan. Kesinlikle avantaj durumu alabileceklerken servis hataları yüzünden şu anda Komodo Ejderlerinin farkı açık tutmalarına müsaade ediyorlar. Bu sırada bir smaç servis daha izledi. Tugay, net bir hücum izledik Tugay'dan. Tugay ve Aziz şu ana kadar gördüğümüz Komodo Ejderlerinin etkili hücum oyuncuları. Aynı sırada Spartan takımında Volkan ve Yusufoğulları gördüğümüz net oyuncular. Aynı şekilde kadın oyuncularda çok kafa kafaya bir denklik var. Kesinlikle playoff maçına yakışır bir maç izliyoruz şu anda. Hobby Voleybol Ataşehir'deyiz bugün. Bugünkü durağımız İstanbul. Bu sırada flop bir servis atışı geldi. Ömer 4 numarası Aziz'in hücumu. Aziz çok sert vuruyor topa. Zor topu güzel değerlendirdi. 17-13 ikinci sette son durum. Birinci sette 25-16 Komodo Ejderleri almıştı. Servis atışı geldi bu sırada. 4 numarası Yusufoğulları. File teması Yusufoğulları'nın. Yusufoğulları'nın Hakemimiz sarı kartı gösterdi Yusufoğlu'nun itirazlarına karşı. Bu sırada gelen servis atışında başarılı savunma oyuncusu Esra avantaj topu Spartan tarafına bıraktı. Spartan'dan etkili bir hücum izleyecek miyiz? Bir plase denemesi bu sırada Yusufoğlu'ndan geldi. Spartan takımından başarılı bir plase. Skor 18-14 oluyor bu sayı ile birlikte. Servis, sert bir servis izledik. Spartan takımının başarılı kadın oyuncusunda. Bu sırada bir ikileme çaldı hakemimiz. 18-15 oldu. Fark 3'e indi Spartan tarafında. Sert bir servis daha izledik. Başarılı bir ace. Ankara'dan geldim ve isimleri tam bilmediğim için ismen hitap edemiyorum ama Esra'dan başarılı bir ace izledik. Ve mola. 18-16, neredeyse bir denklik söz konusu. İlk seti Komodo Ejderleri almış olsa da bakalım Spartan takımı bu sette bu farkı kapatıp öne geçip üstünlüğü sağlayabilecek mi? Bu set Spartan takımı için oldukça önemli ve hakemlerimiz molanın bitişini işaret ediyor.
Mola sonrası tekrar sizlerle birlikteyiz. Spartan takımında Esra yanlış hatırlamıyorsam servis atışını kullanacak isim. Hakemimizde son pozisyon kontrolleri yapılıyor. Azat abi. Azat abi. Sedat abi. Azat abi. Spartan takımından mola sonrası servis atışı Esra tarafından geliyor. Esra'nın servisinde Aziz tam olarak savunmayı alamadı. Bu sırada avantaj top Spartan tarafına geçti. 3 numarada karşıya geçen topta tek eliyle zor da olsa müdahale ediyor. Aziz net bir şekilde hücumunu yaptı. Hatice Komodo Ejderlerinde servise giden isim. Spartan takımı farkı neredeyse kapatmıştı ama ve lakin Aziz'in hücumu bu sayı üstünlüğünü kesti şu anda. Bu sırada Hatice'den bir servis izledik. Yumuşak bir top. 3 numarada Yusufoğulların plaselemesi. Yükseltilen topta Esra 4 numaranın hücumundan bloktan seken topta Eda'dan güzel bir hücum izledik. Top şu anda bir kargaşa mevcut. Hakemimizden net bir karar daha geliyor. File teması olduğuna da karşı skor 20'ye 16 oldu. Hatice şu anda Komodo Ejderlerinde ikinci kez servis atışını kullanan isim. Hatice tekrar servis atışını kullandı. Elif bu sırada topu aldı. Elif'in zor topunda avantaj top karşıya geçti. Aziz bırak dedi, ben alırım dedi. Esra Aziz'le oynadı tekrar. Top içeride. Aziz abi. Aziz abi.
Şu anda bir GDS istendi iki takım tarafından. Top içeride mi dışarıda mı diye bakılıyor. GDS sonrası şu anda karar bekleniyor iki taraftan da. Topun içeride olduğuna dair karar geldi. Şu anda bir GDS sonrası şu anda tekrar servis atışı kullanacak Komodo Ejderleri tarafından. Bu sırada GDS'ler sonrası tekrar servis atışı kullandı. Aziz Esra'ya doğru top bıraktı. Esra Aziz'e tekrar. Aziz'in hücumu. Aziz. Aziz'den çok net bir hücum geldi.
Bu sırada savunmadan net bir hücum izleyemedik. File üstü müdahalede 7 numarada Esra'nın topunda Aziz tekrar vuruyor. Aziz vuruyor. Aziz bugün hücum hattında gerçekten çok büyük bir üstünlük sağlıyor. 24-16 bu sırada ikinci set için. Set sayısı için, Komodo Ejderleri için. Set sayısındayız. 24-16. Atış kullanıldı. Bu sırada karşılanan topta Elif'e doğru giden top. Elif avantaj top değerlendirmesi. Esra bu sırada yukarı doğru bıraktığında Aziz'den plase denemesi geldi. Elif topu yükseltti. Tavana çarpan topta 25-16, 2-0 şu anda Komodo Ejderleri ikinci seti almış durumda. Üçüncü sette tekrar sizlerle birlikte olacağız.